Yapmaya çalışıyor. Yani gördünüz zaten, dinlettim size. İfşalarda gördünüz. Ee, ses kaydını dinleteyim bir daha. Dinleteyim.
Aşkım. Aşkım şimdi Yusuf tufaya düştü. Ben Yusuf'la e, Başak'ı buluşturacağım. Yusuf'a ne yaptırayım şimdi tamam. Evet aşkım, bugün akşam buluşacaklar. Bugün bunlara ne yaptırayım ben şimdi?
Kanka video fotoğraf falan çekmeye çalışmaya olmadı ses kaydı.
Hmm. Arada bazen şey yazan oluyor. Kötü yorum yapan falan oluyor. Kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Ee, kendini benim yerime koy. Bir kız arkadaşım var. Ses kaydı mı? Özgür'ün. Konuşan kızı boş verin. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Sevgili oluyorsunuz bir kızla, tamam mı? İyi hoş. Ayrılıyorsunuz. Ee, ve seni aldatmasına rağmen, tamam mı? Susuyorsun, kimseye bir şey söylemiyorsun. Ve zamanında ben çok belli etmeye çalıştım. Yani, belli, hani konuşmadım ama bir bilseniz neler bildiğimi falan diye böyle yayınlarda falan söylüyordum. Ee, ama hiçbir zaman söylemedim ve hiçbir zaman onu kötülemedim. Ve beni aradı bu ifşalar. Bu ifşalar benim hakkımda ses kayıtları yapmadan önce ben o zamanlar Ömer abide falan kalıyordum. Beni aradı. Ee, bana dedi ki şöyle böyle seni rezil edeceğim, görürsün bak ses kayıtları çıkaracağım, şunu bunu yapacağım falan filan dedi. O zamanlarda e, bir arkadaşı vardı yanında, tamam mı? Arkadaşı da şey erkek ve hani kızlardan hoşlanmıyor, erkeklerden hoşlanıyor. O arkadaşı yanında olduğu için birazcık şeyler oldu. Ee, yanlış anlaşılmalar falan oldu. Sosyal medyada olsun, gerçekte falan olsun. Beni aradı, dedi ki sen yaptırıyorsun beni, beni linçletiyorsun falan filan dedi. Ben dedim ki ben bir şey yapmıyorum.